Siz bir M M O'nun öldüğünü ama gerçekten öldüğünü hangi evrede düşünüyorsunuz? Yani ne olmalı ki o M M O R P G'nin veya M M O F P S'in öldüğünü düşünüyorsunuz? Oyuncu azalınca mı yoksa yönetim hataları başlayınca mı? Sizin için bu başlık ne? Her birimizin kırmızı çizgileri net olarak farklıdır. Benim birçok noktadan sonra oynamayacağım şeyleri sizler oynayabilirsiniz. Veya bir başkası bu oyun benim için bitti dediği noktada biz oynamaya devam ederiz. Heh. Tam olarak bunu öğrenmek istiyorum. Ben de bu videoda sizlere bu süreci benim açımdan anlatacağım. Siz videoya bir beğeni atarken ben de anlatıya geçeyim. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Bu oyun zaten ölü. E ölü de neye göre ölü? Bu cümle forumlarda, Reddit'te ve genel olarak bütün sosyal medya ortamında sürekli olarak karşımıza çıkan bir cümle. Artık altınlaşmış bir kalıptan bahsediyoruz. Bu kalıplaşmış cümleyi özellikle M M O oyunlar için kullanan büyük bir kesim mevcut. Bu dediğimi bazı örneklerle daha da sağlamlaştırabilirim. Örnek veriyorum, random bir oyuncu için kendi main oyunu dışındaki diğer bütün oyunlar ölüdür. Bla bla sebeplerden vesaire. Bu her ne kadar yanlış olsa da belli bir sürekliliği var ve cevabı yok. Bir oyunda yerleşik oyuncu kitlesinin hoşuna gitmeyecek bir update geldiğinde, yani oyuna güncelleme atıldığında direkt bir oyun G G, öldü veya ölmeye gidiyor vesaire gibi cümleler doğuyor. Bir M M O'yu veya başka bir M M O R P G'yi ölü bir oyun olarak adlandırmak özellikle de tüm türün çoktan kendisinden soğuyan topluluk tarafından belli bir nakarat haline gelmiş durumda. En tartışmalı oyunlardan biri olan New World söz konusu olduğunda son birkaç ayda bunu çok fazla okudum. Özellikle Eternium söz konusu olduğunda oyuncular aksiyon R P G dilindeki değişimi ya da azalan P C oyuncu sayısını veya M M O zaten ölü olduğu için yaklaşan revizyonun çok az veya çok geç olduğunun bir işareti olarak gösteriyorlardı. Birden fazla güncelleme almasına, oyuncuların her gün oyuna giriş yapmasına ve hareketli oyuncu faaliyetlerine rağmen bir M M O'yu veya başka birçok oyunculu oyunu ölü olarak nitelendirmek ilginç bir kavram olabiliyor. Güncel olarak canlı hizmet veren bir M M O'nun bir anda kapanabileceğini de göz önüne almanız gerekiyor. Sevilmese de illaki o oyunun sevenleri var. Zor durumdaki bir oyuna bakmak ve zaten ölüm sancıları çekmese bile ölmekte olduğunu düşünmek muhtemelen en kolayı. Bir diğer ölü ama önemli oyunsa harika olabilecek gibi görünen ancak zamansız bir şekilde ölen Wildstar ve ardından ışıkları açık tutmasına rağmen geliştirici desteğinin yetersiz olduğu Rift. Bu ikisi çok önemli örnekler ve söylediğim isimler gerçekten önemli. Bu isimler hepimizin bildiği isimlerden sadece iki tanesi. Mesela örnek verecek olursak Wildstar'a biraz değinmek istiyorum. Bu oyun benim en sevdiğim, bayılarak oynadığım bir oyundu. WoW'a benzerliğiyle dikkat çeken sağlam yapımlardan birisiydi. Ama sonradan benim gözümde gerçekten ölmeye hak eden bir M M O R P G olarak kaldı. iki bin on dört yılında çıkmış olmasına rağmen yıllarca açık kalmış, iki bin on sekiz yılında kapanmış bir oyundu.
Olması gerekenin olduğunu söylememiz gerekiyor. Çünkü bu oyun çoğu kişi için iki bin on beş yılında çoktan ölmüştü. Çünkü başlangıçta satın al ve oyna sistemine sahipken iki bin on beşe doğru içerik sunmadığı için azalan oyuncusundan dolayı oyunu tamamen free to play yaparak kapanmalarını geciktirmişti. Free to play olunca yine bir şey sunmamasından dolayı temelli olarak kapatılmayı hak etmişti. Bir diğer yandan EVE Online'ın iki bin üçte ölmekte olduğunu öngören Maddox isimli bir kullanıcıya rağmen bilim kurgu M M O'sunu sektörde yirmi birinci yılına girerek devam etmesini sağlayan kader oyuncusu gibi bir şeye büründü. Ve bu durum bu oyunun topluluğunda genellikle meme formuna dönüşmüş ve ölümsüzleştiren bir ifade olmuştur. New World ile ilgili eleştirilerinde Eternum'a yönelik eleştirileri izlerken sürekli gördüğüm bir ifade. Amazon'un M M O'sunun aslında çoktan öldüğü yönündeydi. Bence bu konuda haklısınız. Ben de bu görüşteyim. Geliştirici ekibi tarafından hala desteklenmesine ve güncellenmesine ve ayrıca her gün binlerce kişi tarafından oynanmasına rağmen sizin için bir M M O'nun öldüğü çizgisinin ne olduğunu merak etmeme neden oldu. Biz ne kadar aksini düşünsek de bizi buna iten görüşler neydi? Burada aşılması gereken Rubicon nedir? Bilemiyorum ve cevaplayamadığım bir soru olarak da kalacak. Şahsen çok düşük oyuncu sayısına veya bir oyuna dair kalmayan heyecana rağmen hala aktif olarak oynanan herhangi bir oyuna ölü demekte zorlanıyorum. Eskisi gibi oyun dünyasında koşuşturan yüz binlerce oyuncu var mı? Muhtemelen hayır. Günümüzde şartlar çok değişti. Sadece ülkemizde değil tüm dünya için böyle. Ancak New World gibi bir oyuna her denk geldiğimde şehirleri ve kırsal bölgelere hareketli oluyor. Bunun nedeni oyun dünyasının oyuncuları bu bölgelere yönlendirmesi ya da sunucu popülasyonunun diğer M M O'lara göre daha düşük olması. Tabii ki açıp Steam Charts'e bakmayacağız. Oraya göre bu oyun ölünün de ölüsü. Direkt kemiksiz ölü. Bu yüzden size soruyorum. Bir M M O'yu ne zaman ölü olarak kabul edersiniz? Bir M M O'nun ölümcül sarmallarından sıyrılıp bir canlı hizmet oyunu olan unutuluşa gitmemesi için kriteriniz ne? Videonun altına lütfen yorum atarak görüşlerinizi bizimle paylaşın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.